Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok pratik bir kurabiye tarifim var. Çocuklar okuldayken onlar için bir sürpriz yapayım. Zehra da çok sever bonibonlu kurabiye. Eminim sizin çocuklarınız da çok sevecektir. Hemen başlayalım. yüz yirmi beş gram margarin, yani bir paket e, margarinin yarısı koyuyoruz. Bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir paket kakaolu puding. Malzemelerimizi güzelce elimizle yoğuruyoruz. İsterseniz e, kakaolu puding yerine vanilyalı puding de deneyebilirsiniz. Çilekli puding de deneyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Aldığı kadar da un koyacağız. Ben şimdi bir bardak koyuyorum. Ardından kabartma tozumu ekliyorum. Hamur kabartma tozumu. Yoğurmaya devam ediyorum. Çok az bir malzemeyle çok güzel bir lezzet elde ediyoruz. İkinci bardak unumu da ekliyorum. Yine yoğuruyorum. Evet, bir bardak daha un istiyor. Bir bardak daha un ekleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü bardak unumu yavaş yavaş kıvamına baktıkça baktıkça ekleyeceğim. Çünkü kuru olmasın. Evet, biraz daha istiyor. Hamur kaptan ayrılana kadar un ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş kaptan ayrılmaya başladı. Birazcık daha dökeceğim. Şöyle avucumun içine dökeyim, fazla kaçmasın.
Kurabiyelerde net un miktarı söylenemiyor çünkü yağın durumu, sıcaklığıyla alakalı değişiklikler olabiliyor. Bu nedenle kıvamını bu şekilde yavaş yavaş ununu ekleyerek, ayarlayarak yaparsak daha güzel bir sonuç elde edebiliriz. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar, inanamazsınız. Şöyle bir deneyeceğim elimle. Böyle elime yapışmayan bir yuvarlak olduysa evet, bu şekilde hamurum hazır demektir. Şimdi hemen tepsimi alıyorum ve yuvarlamaya başlıyorum. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde alıp avucumun tam ortasında yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Kurabiyelerimizi yuvarladık. Şimdi üzerine bonibonlarla süsleyelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yirmi beş dakika, yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz.
Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Servis tabaklarına aldım. Lezzetiyle de, görüntüsüyle de şahane oldu. Tarifi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.